Kaptan Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Yani o videoyu silmeyi düşünüyorum bu videoyu atacağım zaman. Dün akşam kurdum dedim güncelleme geliyor bakalım sabah ne olacak. Club kırk ide verdi. kırk üstü yani kırk kırk beşe yakın ide. Sırf bugün gelen maçları oynadım falan, görevleri yaptım, kırk ide verdi. İnanmayana kanıtını göstereyim. yüz ellide Dream Ball. Bu ekstrem maçları falan yapın, yüz ellide Dream Ball. Şimdi size bu yeni Boundary Break sistemini de uygulamalı olarak anlatacağım. Hem onu konuşurken. Şimdi ben bu Christiansen abi denedim zaten bir halta yaramıyor bu Christiansen. Aldım ben bunu. Mavi nerede? E zaten burada. Yuvar yapalım. Aldık bunu buraya koyduk. Şimdi geliyoruz yeşil olanına. Burada bu B B iki yani Boundary Break iki değil mi? Stat Break'ince geliyoruz. Bak gösteriyorum. Buradan bir taneyi koduk. üç oldu. kırk, kırk beş, kırk altı, kırk altı tane ide vermiş. kırk altı tane. Sadece bu günlük maçları oynadım diye. iki tane bende vardı daha önce. Boundary Break üç yaptık şimdi bu Christiansen'i. Çıkıyoruz. Bunu bunu değiştireceğim. Bu Insight Master çok rezalet bu yani böyle. Skill çıkıyor falan. O şeydi abi bu adam. Bu mavi daha iyi bence. Şimdi buradan bak açılmamış. Bunu zaten Boundary Break dört diyelim. Bunu Boundary Break dörtledik. Buradan Ability Limit Break'e geliyoruz.
Anladığım kadarıyla yeşile ide bassam onu saymıyor. Dupesinin basılması lazım. Yok, evet basmamışız yeşile. Basalım abi. Yok, bu niye saymıyor ya? Bakalım bir de buna basalım. Yok, basmışız zaten Boundry Break üç. Artık Boundry Break sistemini dupesiyle sayıyor. Bunu unutmayın. Hmm. Dupesiyle sayıyor. Bak bu kötü olmuş. Ama olsun, statı kırdık zaten. Bu da kötü bir şey olmuş yani bak. Bunu da öğrendik. Elinizde ideyle Boundry Break alamıyoruz artık. Acı bir gerçekle öğrendik bunu. Yani şu slotları açamıyorsunuz. Tamam mı? Ama bütün statları alıyorsunuz. Bak bu da bende oldu. Bak bunu Club söylemiyor. Oyuncunun dupesiyle açılmış Boundry Break üç oluyor artık. Ha bak yeni bir şey ya. Bak burada da diyor özel pasları, verkaçları elinde olmayan bu özel puanlarla öğretebilirsin diyor. Bizim elimizdeki skill'ler bedavaya öğretiliyormuş.
よっしゃ、行くぜ。
Bu da güzel bir ders oldu yani. Benden öğrenin arkadaş. Bak statları alıyorsun. Boundary Break dörtteki gibi görüyor musun? Ama beşinci. üçüncü. Yani şunu söylüyorum. Club I D'yi bol vermiş. Çünkü Boundary Break yapmıyor I D artık. Artık oyuncunun dupesi Boundary Break sayılıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Yani nasıl diyeyim? Bu kart şu an iş yapar. Ama I D basıp da Boundary Break alamıyorsunuz. O da güzel bir şey olmuş yani. Öğrendiğimiz iyi oldu. Yani bu adam yine oynar ya bu takımda. yüzde yirmi de defans D M'çileri var. Yani ama bu da bilim için yaptık arkadaş. Yani şu an şu I D sadece stat kırmaya yarıyor. Max stat almaya. Eğer diyeceksen abi ben Boundary Break dört yapacağım. beş slot açacağım. Ability limit break kıracağım. Karakterin dupesiyle Boundary Break üç dupe basılmış karakter lazım. Yoksa bak buradaki gibi göstermiyor. Bak burada görüyor musun? Ability limit break release kapalı. Buradan gösterelim. Bak buradan gördün mü? Bunu da öğrenmiş olduk. Max stat'ı alıyorsunuz. Boundary Break eski dörtteki gibi ama karşılığında hiçbir şey vermiyor. beş slot. Bir de üstüne öteki limit break'leri alamıyorsunuz. Yani defansif açıdan kartın özelliklerini açamadık. Olsun. Bunu da öğrenmiş olduk.
Bir daha tekrarlayayım. Sadece I D stat kırmaya yarıyor. Karakterinizin beş skill slotunu ve bütün ability'lerinin limitini kırmak istiyorsanız da I D kullanılmadan kendi dupeleriyle Boundary Break üç yapılmış bir versiyonu lazım. Hemen geçiyoruz günlük görevlere. Buradan yirmi lig maçı oynayıp elli Dream Ball alıyorsunuz. yirmi lig maçı da yedi gün sürüyor. yirmi bir. Onu da söyleyeyim. Buradan daha ide vereceği için kovmaz. Ama ideleri de çarçur etmemek lazım. Buradan bu maçları oynayın. Şuradan yirmi Dream Ball veriyor. Günlük senaryo. Bu bunu kolay geçtim. Nitta falan yüzde otuz gol atıyor. Sedefe Tsubasa. Ona göre yani high ball, low ball vurdum. Defansını, orta sahasını çok kolay geçiyorsunuz. Statlarını çok düşürmüş ama kaleciye abandırmış club. O da garip bir durum. High fly, high flying, low flying. Buna böyle vuran bir adam getirecekmiş. Safety zone'da da yüzde yirmi beş force alıyormuş. Bayağı tutuyor bu ha. Ama üç dört toptan sonra R N G'den yiyor. Buradan altmış Dream Ball alıyorsunuz. İkisini bitirince toplamda. Bir diğer yeniliğe geleceğim. Şu günlük senaryoları anlatayım. Buralar yenilenmemiş. Bu World Challenge oynayın. Burada artık bir oyuncu dupesi vermiyor. Nedenini söyleyeceğim.
キーパーの名にかけ、サッカーの厳しさを教えてやる。
Buradan <coughs> D B'nizi kasın işte. elli D B de buradan, elli oradan yüz, yirmi daha var yüz yirmi. Enchant Player'a geliyorsunuz. Burada günlük senaryolar var. üç kere oynuyorsun diyorsa üç tane var. elli puan veriyor günlük. Ayın on altısında bitiyormuş. Her gün oynayın. Şu dışında bütün hepsi reset almış. Bir de bu on beş D B, on D B de burada var. Bunları da oynayın. Buradan etkinliklere tekrar geliyoruz. Kısa yolu var ya. Buradan geldiğimizde ben bir oyunu durdurayım. Yani dün ben o Christiansen'i normal ideyle Boundary Break üç yapsam şu an alıyordum ha. Mavi. İç, çarşamba günü.
ただいまセール中。
Kaydoluyor mu? Bakalım. Evet. Buradan etkinliği kastığınızda on Dream Ball veriyormuş. on dört bin puana on tane tiket veriyor. yirmi ide vereceğini söylüyor. yirmi üç bin, yirmi iki bin puana. Yani elli bin puan kasın, bunların hepsini toplarsınız. Japon atak on, non Japon atak on, European Japon fizik on ve Japon fizik on. Burada artık oyuncularda kutulu değil normal oyunculara veriyor. Bak burada normal S S R Misaki. Burada kırmızı Jito, Bunak, mavi Matsuyama, yeşil Misugi. beş tane veriyor. Yani Boundary Break dört yapabiliyorsunuz. Kluivert, Levin, Aoi, Shao, Chester. Bu çok güzel olmuş. <laughs> Etkinliği sabah akşam oynayın alın diyor Club. Burada da gördüğünüz gibi üç yüz otuz var, yüz var, yetmiş dirim şey pardon yetmiş bu istediği madalya var. Ee, oyun şeyin gücüne göre değişiyor. Ben şu A K'yı alırım mesela.
Buradan drop kick pas alınır. Onu söyleyeyim. Levin turn alınır. Bunları alın, öğretin oyuncunuza. Yani daha da anlatacak bir şey yok. Ya sen zaten demezsen şaşarım ya. O desin arkadaş. Oyunun gıcıklığına yapıyor yani. En karışık iş Boundary Break işi olmuş. Onu da dört ideyi boşa harcamış olmadık da olmuş gibi olduk. Yani yeşil Christiansen'le devam edeceğim bir dupesi çıkana kadar yani.
クラブゲームス。
Ya da mavinin statlara bakarım.
Captain Tsubasa。
Ona göre bir devam ederiz. Yani şu an ide sadece stat kırmaya yarıyor. Daha on ide daha veriyor. Yani yirmi ide etkinlikten dört ide boşa gitmiş. Bir şey sayılmaz. Ben sizin yerinize harcamış oldum. Sadece stat kırıyor. Eğer beş skill slotu ve ability limit break'i açmak istiyorsanız canlı canlı size gösterdim. Kendiliğinden bir transfer attın çıktı, ticket attın çıktı, S S R mixer attın çıktı. Oradan gelen kartı birbirine dupe basa basa üç boundary kıracaksın. O zaman Ability Limit Break Release açılıyor. Eğer kart sende Boundary Break iki var. Bir ide basayım dedim, benim gibi ben denedim. Yapayım dedin, onu club saymıyor. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Etkinliklere oynayın. Bayağı bir ide veriyor. Yani altmış beş ide falan oluyor. İdeleri kasın, ne olur ne olmaz. Club değiştirir meğiştirir gibi bir şey düşünmüyorum da. Firma yani ne yapacağı belli olmaz. Oynayın. Yani çok güzel olmuş o etkinliği kasın. Yani Misaki veriyor bedava Boundary Break dört. Nitta veriyor. Jito veriyor. Jito gelecek ya banner'da bunlar. Levin gelecek. Orada neyi verdiyse Müller. Müller var galiba. Onlar Boundary Break dörtlenecek. Wakashimazu gelecek. O açıdan düşünün. Yani kızan da kızsın. Vallahi güncelleme geliyor diye kurdum. Yani kızdım, tamam, bir anlık kızgınlık ama yani buradaki D B'yi I D'yi de kapmayan, ne diyeyim, club bu kadar bonkör davranırken alalım abi. Ne demişler? Yağmur yağarken kabı dolduracaksın.
Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.